Diyorlar şehir içinde. Onun etkisinde.
O yine mi ondan?
Hı hı. Çocuk zaten anlatıyor biri suratıma duman üfledi tarzı. Şeyde. Ayakta müdahale odası. Buradan girip sonuna kadar dümdüz gidin, sağınızdaki ilk oda son koridorda.
Tamam, teşekkür ederiz.
Onun dışında teğmenim sen müsait olduğunda da 1-2 dakika
Tabii ki tabii ki. Benim aklımda, hiç merak etme.
Tamam, yok yok, hani şey.
Bünyamin,
buralarda gördüm mü seni?
Ekmek su falan var mı ya?
Ekmek su, ben sana otomattan yardımcı olayım. Benim
şey değil mi? Yemin ediyorum bütün gün uğraşıyoruz duruyoruz. Roller moller falan filan. Ben yoruluyoruz. Oradan El enerji içeceği linkine tıklayıp da bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Efendim şöyle en uzaktaki odada.
Tamam.
En Dedektif
bir bakayım. Adı neydi?
Hoş geldin Teğmen.
Hoş buldum.
Şeyde devam et. Sağa dön ilk oda.
Tamam.
Kapıdan geçince.
Ganalı hoş geldin.
Palyaço yüzüme işledi.
Şurası herhalde. Hoş geldin, hoş geldin. Girmemizde bir sakınca var mı?
Buyurun efendim.
Çok kalabalık yapmadan yok.
Buyurun
Tamam.
Çıkayım o zaman.
Sen çıkma Ayrıcığım, evet. Bünyamin Hocan'ı bulabilirsem senin desteğine ihtiyacın olabilir.
Tabii hocam, ne diyeyim
Emirleriniz efendim.
Alıyor galiba.
O anlar.
İfadesini aldık mı? Farklı.
Tamam
efendim, şu an soruyordum ben de.
Tamam.
Ne yapayım ya?
Oraya sık gider misin?
Evet. Ama palyaçoyu ilk kez gördüm.
Raşit baksana.
Tamam. Her zaman gittiğinden farklı, bugünkü farklı olan durum palyaçoydu.
Evet ama o komedi kulübünün içerisinde değildi. Arka sokaktaydı.
Arka sokağa neden çıkmıştın?
Bana da var bu Yorgunluk falan.
O çağırdı.
Nasıl çağırdı sana? Bir şey vereceğini falan mı söyledi?
Eliyle böyle gel yaptı, sonra burnundaki büyük topu sıktı. Ses çıktı, ben de yanına gittim.
Daha sonra?
Elindeki sürahiden su içti. Sonra bana buhar üfledi.
Ya
Hmm.
Bir saniye sessiz geliyor da.
Fokurdama sesi nedir bilir misin?
O ne?
O ne?
Bu kişinin elindeki sürahiden ağzına götürdüğü zaman farklı bir ses çıkıyor muydu?
Fucu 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 fucu.
Ben evet, buna benzer bir ses çıkıyor muydu?
Evet, fucu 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 fucu.
Sessiz geliyor bir saniye.
Çok iyi anladım. Daha sonra senin yüzüne bir duman üfledi ve sen kendini kötü hissetmeye başladın.
Müzik sesi başladı.
Departmana nasıl gittin hatırlıyor musun?
Departmanı.
Seni biri mi götürdü?
Sokakta yardım etmelerini istiyordum. Müzik sesinin durmasını istiyordum.
Ama asla durmuyordu.
Telsiz dinlerken kafayı duvara vurasım geliyor.
Evet.
Bu palyaçoyla alakalı bana hatırladığın biraz daha bir şeyler verebilir misin? Mesela böyle bir peruk vardır diye tahmin ediyorum kafasında. Bu saçı ne renkti? Nasıl bir şapkası vardı?
Hatırlamıyorum.
Nasıl bir kıyafet giyiyordu hatırlayabiliyor musun?
Hatırlamıyorum.
Efendim çok da zorlamak istemiyorum. Benim başka soracağım bir şey yok.
Tamam.
Ben mi?
Sizin işlemleriniz tamamlandıysa biz ufaklığı alma şansımız var mıdır? Bir ufak biz de birkaç bir şey soralım.
Bir saniye, bir telsizim var. Anlaşıldı, tamamdır. Yok yok, şahsın sevki hakkında evladımızın herhangi bir sorun yok. Gerekli tedavisini uyguladık.
Tamamdır. Adı neydi ufaklık?
Frederick.
Frederick'ciğim. Bu olay, ben sana tekrar soruyorum ama olay tam olarak nerede yaşandı?
Teşekkür ederim.
Komedi kulübünde.
İçinde mi oldu yoksa o civarda mı?
Arkasında.
Arkasında oldu. Tamam. Bizim soracak başka bir şeyimiz yok dedektif.
Anlaşıldı efendim. Birkaç ekibe ihtiyacım var, siz de uygun görürsünüz.
Tamam. Dedektif, bu konuyu şey yapalım. Yarın araştıralım. Bugün gerçekten çok yorulduk.
Emir anlaşıldı efendim.
Yarın devam edelim. Sen de 10-19 ver istersen.
Anlaşıldı.
Ondan sonra mesaiden çıkış yapabiliriz. Bugün gerçekten daha fazla bir vaka almayalım.
Emir anlaşıldı efendim.
Biz de mesaiden çıkacağız. Hep beraber bir şeyler yaparız. Konuya da yarın bakarız.
Anlaşıldı. Frederick çok geçmiş olsun. Efendim size zahmet şahsın ebeveyniyle iletişime geçelim, annesiyle. O da gelip isterseniz veya nasıl
Tabii biz iletişime geçiyoruz zaten şimdi.
Hocam kolay gelsin hepinize.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Benim mesai biter babacığım.
Benim de. Cenaze işleriyle ilgileneceğim.
Bir şey soracağım ya. Bugün bu ağırlık bir tek bende mi var? Herkeste mi bir ağırlık var?
Hepimizde.
Hemen.
Kadir nereye gidiyorsun Kadir? Efendim?
Burada.
Ay.
Ben şimdi senin enerjini açacağım.
Ben bu arada 5 gündür en rahat günümü yaşıyorum.
Niye?
Vallahi mi?
Yemin ederim bugün çok hiçbir şey yok gibi bana.
Benim bugün anam ağladı ya.
Ben şu son 2 saat nasıl ayakta kaldım onu anlamadım.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar teğmen.
Şimdi senin uykunu açacağım bak şimdi.
Yani ya nasıl?
Ya bu Şey var ya, Atalanta maçı var ya.
Ne? Evet.
Onu izleyelim diyorum.
Ha. Olur.
Anlaşıldı.
Dedektif var, söyleyemiyorum.
Değişmem görüşürüz. Bütün dünya benim olsa da. Lay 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 lay. Şarkının gerisi nasıldı ya? Ben unuttum tamamen. Değişmem görüşürüz. Tüm dünya benim olsa da.
Dedektif nereye gidiyor?
Şey ya, pideye dönüyorduk. Lay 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 lay.
Bu Comedy Club'ın arkasında işeyen bir tane kadın vardı ya, hatırlıyor musun?
Ha. O mu gelmiş?
Onun olduğu yerde herhalde. Ya bilmiyorum ki.
Evet evet. O işi manasını hiç unutamadım.
GPS'lerinizi torpidoya yollasanıza.
İlk önce bir kapatayım da. Ondan sonra onunla uğraşıyoruz. Bir dakika.
Ya bu çocuklara madde falan kullandırılıyorsa demek ki bu şehre giriş falan mı yaptı acaba?
Büyük ihtimalle. Hemen. Yani varsa böyle bir şey.
Olabilir, evet.
Şimdi sizin uykunuzu açacağım, bekleyin.
Adam esneme artık be adam. Uykum geldi ya.
Esneme artık.
Nasıl esnemeyeyim oğlum ya.
Buranın arkasında olması lazım.
Aynen teğmen sağ. Sağ.
Gördüm gördüm. Buranın muhtemelen arkasında.
Sağ arka taraf.
Ne var? Hemen arkada.
Bu Frederick var ya.
Evet.
Çocuğun söylediği bu.
Ha, yer.
Evet. Benim sizden bir ricam var.
Evet.
Bu palyaço kılıklı bir herif varmış.
Hı hı.
Jopunuz yanınızda mı?
Benim yanımda.
Her daim.
Aha burada.
Fırla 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 bozok fırla.
Ben buradayım.
Devam et devam et fırla.
Ne? Kal yerinde, taser taser taser. Kal yerinde, ani bir hareket yapma. Yat lan yere.
Aracı alın aracı alın aracı alın.
Kal yerde.
Al aracı alın.
Orospu çocukları, benden ne istiyorsunuz lan?
Tak kelepçesini direkt, tak kelepçesini, tak tak tak.
Yat lan yere.
Amına kodum çocuğu seni. Çıkaracağım ağzındakini, merak etme. Birazcık dayan. Kapıyı bir şey yapar mısınız?
Çavuş sıkı tut şunu da.
Hemen kapıyı.
Oğlum açıktı.
Beni nereye götürüyorsunuz orospu çocukları?
Göstereceğim şimdi sana orospu çocuğunu, bekle birazcık.
Çavuş yapıştır şuna bir iki tane.
<coughs> Çek ellerini üzerimden seni lanet olsun pislik orospu çocuk.
Lan sus, senin ağzına jopu sokarım, götünden çıkartırım bak.
Sus lan ses. Kes sesini.
Amına kodumun doğurdu.
Efendim dedektif.
Efendim şu an departman olarak topluca bir şey mi yapacağız?
Yani topluca bir şeyler yapalım diyoruz da ben biraz gecikeceğim. Ama hep beraber bir şeyler yapabiliriz tabii ki.
Ben de aynı şekilde efendim, şu en son baktığım Uraz davasıyla alakalı vefat eden iki şahsın defin işlemleri olacak.
Evet.
Katılmak istiyordum ben ona.
Tamam.
Defin işlemine katılayım, daha sonra ben telefonla arkadaşlarımın yerini öğrenirim efendim.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Anlaşıldı efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Bunun üstünde böyle bir sigara buldum ben ama.
Nasıl sigara var burada?
Sigara mı var?
Üstünde Marru yazıyor sigaranın.
Hayır, o sigara değil, annene sokmak için fitil yanımda taşıyorum.
<laughs> Ah, komik olduğunu zannediyor. Bozo.
Ben bir palyaçoyum tabii ki de komiyim. Lanet olsun orospu çocuğu.
Kes sesini. Amına kodumun çocuğu.
Şimdi eğlendireceğiz seni, merak etme.
Ben tıkacağım onu. Götüne tıkacağım seni şimdi, bekle.
Ufacık çocuklara verirsin demek he?
Çocuğun senin olduğunu bilmiyordum. Senin olduğunu bilseydim ona daha fazla verirdim. <laughs>
Annenden yaptın, nasıl haberin olmadı?
Grep ya.
Söylemesi lazım.
Ne kodumun çocuğu?
Burası departman değil, beni nereye götürüyorsun?
Departman departman burası ya.
Seni özel departmanımıza götürüyoruz.
Şimdi
Alıyorum ben. Gel lan buraya.
Bozok şöyle bir gel buraya doğru istiyorsan.
Orospu çocuğu. <laughs>
Gel gel Bozok gel.
yürü yürü. O çocuğa ne verdin?
Çoluğa çocuğa şey satıyorlar bunlar.
Doğruyu söyle.
Ufacık çocuklara.
Şimdi ben de sahte sokacağım canım bir şeyler.
O çocuğa ne verdin? Doğruyu söyle.
Annene verdiğimin aynısını verdim. <laughs>
Yürek yemiş bu ya.
Yediririz. Gerildi, gerildi, gerildi.
Ne verdin? Bir daha söyle, bir daha.
Annene verdiğimin aynısını verdim, anlamıyor musun?
Öyle mi?
<laughs>
Orospu çocuğu seni.
Amına kodumun oğlu seni. Seni amına kodumun oğlu seni. Bunun ağzı çok konuşuyor, bir dur.
Kime verdin?
Çocuk arka sokağa gelmişti. Hatırlamıyorum dostum.
Şimdi hatırlamana yardımcı olmamızı ister misin biraz daha? Anlat, ne yaptığını söyle.
Ah.
Ah, bu acıtır, bu acıtır. Acıtmıştır bu. Of.
Ah.
Ay, ay, ay bu acıdı.
Ah canım.
Ah.
Çok üzüldüm ben buna.
Çocuğa bu maddeleri verirsin demek he?
Sen mi istiyordun?
İstiyorum, istiyorum. Çavuş. Sen de bir vur.
<laughs>
Ha.
Vur da içinde kalmasın.
Konuş konuş. Bak böyle olmuyor. Bana sataşman lazım. Bak beni şevke getirmen lazım.
Sana daha nasıl sataşayım orospu çocuğu? Sana sataşan sataşma tipine bak.
Heh, şimdi ananı sikerim işte senin şimdi.
Ah.
Bir de gazla çalışıyor ya bu da biz pezevenk.
Öyle boş yere öyle şevke getirmen lazım beni.
Ah.
Orospu çocuğu seni. Bir daha verecek misin bu uyuşturuculara?
Bir daha vereceğim lan. Bir daha vereceğim. Ne yapabilirsin ki? Ah.
Orospu çocuğu seni.
Ha?
Ah.
Koyduğum.
Ah.
Kendine gel.
Beni dövmen sadece beni gaza getiriyor. Bu çocukların hepsini öldürürüm.
Ne?
Ne yaparmış ben duyamadım ya.
Çocukların hepsini ne yaparsın? Bir daha söyle bakayım.
Hepsini zehirleyeceğim.
Hepsini zehirleyeceksin.
Dövün bunu ya.
Seni yok ederim amına kodumun oğlu. Ne yaparsın lan bir daha söyle.
Hepsini öldüreceğim.
Hepsini öldürecekmiş. Bozuk hepsini öldürecekmiş bozuk.
Hepsini öldüreceğim.
Bir daha söylesene. Allah aşkına bir daha söyle bana.
Toplantı değil. Evet, eğlence.
Bir daha söyle. Ne yapacaksın?
Alo teğmen.
Efendim. Efendim.
Alo. Gideceğimiz mekan belli mi?
Gideceğimiz mekan henüz belli değil. Hani hep beraber bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm ben.
Tamam. Nereye yönlendiremiyor? Çoğu hazır, herkes bekliyor.
Yani siz bir yeri yönelim sağlayın, hep beraber geçeriz yani. Ben şu anda kafamda bir şey yok.
Tamam.
Biz kendimizce bir eğlence bulmaya çalışıyoruz şimdi.
Tamam, tamamdır.
Aklımıza bir şey gelirse yaparız.
Tamam, tamam.
Amına korum bu.
Haber ederim biz bir yere geçince o zaman.
Tabii tabii. Bana haber verirseniz iyi olur. Biz de geçeriz.
Tamamdır teğmen. Tamamdır, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çocukları zehirleyeceksin ha? Amına koydum piçi. Zehirleyeceksin. Ha?
RPO çektim pezevenge ya.
Uşak. Çocukları zehirleyeceğim diyor bir de lan. Piçe bak.
Çocuğu.
Orospu çocuğu seni. Elinde eldiven var.
Teğmen bir çıkartın istiyorsanız, çok şey yaptınız galiba. Nefes alamıyor.
Teğmen bir nefesi kesiliyor gibi. Teğmen.
Geber orospu çocuğu seni, geber.
Teğmen sakin sakin teğmen sakin ol.
Teğmen.
Çekil çekil.
Teğmen.
Teğmen sakin olun.
Teğmen sakin olun.
Değmez piç kurusu için.
Değmez.
Tamam bozuk, bırak bırak bırak.
Lan puşt. Konuş lan. Lan piç. Konuşuyordum biraz önce, konuşsana.
Orospu çocuğu. Çocukları zehirleyecekmiş ha. Kelepçe kimindi?
Benim teğmen.
Tamam, kelepçeleri çözelim. Kelepçenin sicil numarası var.
Yok teğmen. Sonsuzluğa doğru uğurlanmış. Piç kurusu.
Çavuş.
Efendim teğmen.
Şu eldivenleri ters bir şekilde al sen. Ucundan tut. Tamam, gidelim biz bunu burada bırakalım. Aracı sen sürer misin?
Ne yapayım teğmen?
Daha Onu atacağız şimdi.
Orospu çocuğu senin.
Tamam, şu kontağı da takar mısınız? Hı, tamam. Ne yapalım bunu oğlum?
Çocukları zehirleyecekmiş.
Layığını buldu piç.
Ah, piç kuruları ya.
Pişkin pişkin bir de zehirlemeye devam edeceğim diyor ya.
Bitmiyorlar da. Zehirler artık.
Buna koydum.
Zehirlesin bakalım haydi.
Eldivenleri bir yere atma sen çavuş.
Nasıl zehirleyeceksin?
Var mı çakmağın falan?
Var var, yakacağım ben onu şimdi.
Tamam.
Şu köprünün altına atayım istiyorsanız. Soldaki.
Bak suyla akıntıyla bulunur bulunur bir yere doğru akar. Hiç gerek yok.
Hı.
Yakalım gitsin.
Bence de. Hatta şöyle bir şey yapacağım.
Dikkat dikkat dikkat.
Ne bir problem yok. Bozok.
Tamam ben de hallediyorum.
Şöyle bir yakıt tankerine bir daldır onu. İyice ateş at.
Eldiven... Aa, yok, kollardaydı.
Gidiyormuşuz.
Efendim?
Bekle. Alo.
Efendim?
Şey diyecektim. Gölbar'a gidiyormuşuz.
Tamam. Çok güzel.
Bekleyeyim mi seni, geçeyim mi?
Biz de geçeriz birazdan. Sana uyar mı?
Tamam. Ne?
Sana uyar mı?
Uyar. Geçeyim mi ben? Şey bekleyeyim mi seni?
Yani hep beraber geçeriz.
Departmanın önünde.
Ya da sen bizimkilerle beraber geç.
Yok yok.
Ben de oraya gelirim. Nasıl istersen.
Tamam. Tamam hadi bekliyorum.
Tamam. Benim bir 5 dakikalık bir işim var.
Ay.
Geliyorum departmana.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bilerek yakmadık ya.
Teğmen, bu aralar bir gergin görüyorum sizi. Evet.
Çocuğa yasaklı madde veren adamı ben ne yapabilirim ki teğmen?
Doğru, doğru. Haklısınız, siz haklısınız.
Zehirlemeye devam edeceğim diyor bir de.
Evet, bir de diyor utanmadan. Bunu diyebiliyor yani bir de.
Umarım onu orada bulmazlar.
Bakayım da tekrar bir kilo olsun da iyice.
Tamam ya, pir oldu galiba. Tamam, bozuk. Ayağımda da şöyle bir dağıt. Hiçbir şey kalmasın ortada. Ben de Tarkan ne aradı durdu ya.
Bir orman yanıyormuş.
Tamam değil mi bozuk, bir şey kalmadı.
Tamam, sıkıntı yok.
Ah. Bozok, senin bu Asena ile durum nerede?
Şu an için gayet iyi gidiyor teğmen. Bir sıkıntı yok.
Bu departmanın yeni, yeni tüzüğü sorun çıkartmasın size, dikkat edin bak.
Bir sorun mu var? Siz o gün hani yeni ekipten sonra demiştiniz ama yeni akademiden sonra.
Evet, o yeni akademiden itibaren geçerli de yani yapabiliyorsan resmiyete bağlı ki akıllarda soru işareti kalmasın bence.
Evlilik mi diyorsunuz?
Yani
Yani düşünüyorum öyle bir şey ama
birini öldürüp hala bu kadar nasıl rahat kalabiliyorum bilmiyorum ya. Şu anda tamamen şey var üzerimde, büyük bir haz var nedense. Böyle bir çocukları zehirleyen birisini ortadan kaldırmanın hazzı mı? Garip bir şey bu şu anda.
Teğmen o birazcık böyle şeyden
bende de öyle, evet.
Normalde şu anda çok gerilip moralimin bozulması lazım ama
kaynaklı aslında. Çünkü zararlı bir şeyi aslında ortadan kaldırıyorsun ya. Hani bununla kaynaklı bence. Ben öyle düşünüyorum.
bilmiyorum, üzerimde bir garip bir şey var şu anda.
Ya şahsen ben kendimi kötü hissetmiyorum şu an. Yani o durumda bile hala yarın zehirlemeye devam edeceğim demesi.
Gittiği yerde zehirler artık ya.